Merhaba arkadaşlar. Gerçek Mucize Matematik'le yeni videoyla karşınızdayım. Bakalım bugün neler öğreneceğiz. Evet, burada en sevdiğiniz yiyeceği görüyoruz, değil mi? Hamburger, cips ve kola. Bu ne? Zürafa, değil mi? Zürafa. Bakalım ne olacak? Zürafa hamburgeri yedi. Zürafa hamburgeri yedi. Bakın 7 rakamımız bu. Zürafa da 7'ye benziyormuş kafası. Gördünüz mü? 7 rakamımız bu. Şimdi ekranda gördüğünüz 7'leri parmağınızla gösteriniz. Biraz dikkatlice bakmanızı istiyorum. Evet. Küçük olabilir bir iki tanesi. Harikasınız. Bunları gönderdik. Bu resimlerde 7 var. Şimdi yine elimizde parmaklarımızla 7 yapıyoruz. Arkadaşlar bir elimizin tüm parmaklarını kaldırıyoruz. Diğer elimizden iki parmak ekranda gördüğümüz gibi herkes kaldırsın. Evet, 7 yapıyoruz. Aferin çocuklar. Resimde kaç tane zürafa vardır sayalım. Olur mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zürafa vardır. Evet, ekranda kaç tane penguen vardır? Penguen olmayan bir şey yok herhalde, değil mi? Sayalım penguenleri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane penguen vardır. Ekranda kaç tane şeker vardır? Şekerleri gördük mü? Şeker olmayanları bir gönderelim. Hop, bunlar gitsinler. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane şekerimiz vardır arkadaşlar. Evet, 7 rakamımızın da sonuna geldik. 7 rakamımızı öğrendik. Sizden ricam 7 rakamıyla alakalı etkinlikleri yapmanızı istiyorum kitaplarınızdan. Ve çevrenizde, evinizde 7 tane olan eşyaları ailenizle paylaşınız arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.